Aa. Ne yapacağız?
Bekleyeceğiz.
Serkan! Serkan! Tamam, ben burayı tutuyorum, tamam. Uçmasın en azından. Uçar giderse bir de onu bulamayız. Ama çadır devriliyordu neredeyse var ya. Elim ayağıma dolandı.
Ay.
Bir şey olmaz değil mi? Direği ben tuttum ama. Tarp herhalde şey yapınca, çektirince Hera çok korktu yine.
Şey, bence bunu bırakalım. Dönüşte alırız. <laughs>
<laughs> Hayır, alttaki musluğu niye açık unuttun?
Farkında değilim.
Niye dolmuyor diyorum. Meğer buradan doldukça alttan boşalıyormuş. <laughs> Ya inanmıyorum. Gel bakalım. Hoppa. Dur tasmanı açalım. Karar verdin mi?
Hangi? Neye?
Hangi çadır kuracağımıza?
Havayı görüyor musun?
Geliyor mu gelmekte olan?
Evet. Bugün zaten yağmurlu gösteriyordu.
Ne yapacağız peki?
Yani yeşil çadırı kurursak o da olur. Turuncu da, onu hiç yağmurda kullanmadık. Turuncuyu kullanıp da kullandık mı yağmurda?
Kullandık. Hı hı.
Hatırlamadım ama. Su aldı mı?
Hayır.
Şu Amasya'dakini mi diyorsun sen?
Hayır. Derbent'e gitmiştik ya.
He, doğru. Hatırladım. Peki hangisini kuralım?
Turuncu.
Turuncu mu?
Hı hı.
Daha hızlı diyorsun.
Taş mı kırıldı?
Evet.
Sev. Şu seninkinin halini görüyor musun? Her tarafı ot olmuş, çöl olmuş, çöp olmuş.
Zaten onları temizlemeye çalışıyor, delirdi.
Tarağı neyse ki getirdik, onu ben şimdi temizlerim biraz. Ağzıyla yok.
Serkan, Hera'nın tarağını getirir misin?
Getiriyorum. Çok mu kötü?
Ya mahvetmiş kendini, kendisi de rahat edemiyor.
Ah. Onu temizlemeye çalış.
Aynen öyle. Ben tarayayım en azından. Aferin kızım. Ama Hera'cığım bak mahvolmuş. Mahvolmuşsun.
Ya onu ben temizlerim ya.
Ama şey kendisi rahat edemiyor ki şimdi.
O, o, o da temizliyor. Bırak, bir şey olmaz.
Güneş çıktı şimdi de.
Gölgelik olur. Saat beş altı gibi gösteriyor yağmur.
Mantıklı.
Şimdi biz tedbir alalım da şu giriş kısım
Islanmasın en azından.
ıslanmasın ya.
Hera. Niye oraya saklandın kızım?
Hera kaçtı.
Niye acaba?
Tamam, yok bir şey yok.
Taranmaktan pek hoşlanmıyor.
Öyle mi kızım? Hı.
Hava sıcak mı soğuk mu belli değil ya.
Hı hı.
Şey bir terletiyor, bir üşütüyor. Gel.
Dur bakalım yağmur yağacak. Gece uyuyamazsın.
Hı?
Gece uyuyamazsın.
Hı, şimdi evet. Şimdi uyumak istemiyorum.
Uyuma balığım, gülüm, canım.
Acıktım zaten.
Acıktın mı?
Hı, sen acıkmadın mı?
Yok.
Gerçekten mi?
Yani daha doğrusu hissetmiyorum bir şey. Olsa yer miyim? Yerim.
Kesin orası kesin.
Biliyorsun benim bazı şeylere zaaflarım var.
Yemek gibi.
Bak ta buralara şey getirmiş. Diken.
Kim o?
Uyuyor, onu hiç rahatsız etme. Hadi ben çıkayım.
Sen arkadaşa söyle, o bizi rahatsız etmesin ya.
Heracığım, Serkan'ı rahatsız etme tatlım, tamam mı?
Hera Hanım acıkmış.
O yemeğini yiyor, evet.
<clears throat> Yavrum ben odun toplamaya gidiyorum.
Tamam canım. Geliyorum ben de yardıma. Şey, bunlar birisi kırmış atmış mı yoksa?
Hayır, buralarda bence ağaçlar varmış. Ya da işte bak sırası üzerine dizilmiş, görüyor musun?
Yol boyu var.
Demek ki su ta buralara kadar çıkıyormuş.
Şey mi olmuş? Su çekildiği için çıkmış o zaman bunlar. Bunlar suyun içindeymiş.
Evet.
Allah düşüyordum.
Hayatım.
Tamam.
Yani şey, tüpü çıkartalım da tüpte devam edelim.
Değil mi?
Çünkü rüzgar da esiyor. Buradaki kıvılcımı çadıra doğru götürüyor. Bu roket soba, evet, roket soba bize sıkıntı yaratabilir.
O zaman o hemen iptal. Hemen iptal.
Bak. Bak bak.
Yağmur iyice arttı mı?
Evet.
Ya. Yine her tarafına batırdın mı Hiracığım? Serkan! Serkan! Tamam. Ben burayı tutuyorum. Tamam. Tamam. İyi misin? Tamam. İyi misin? Dar düştü. Ateşi söndürüyorsun değil mi hemen? Elim ayağım boşaldı ya. Hiracığım korkma kızım. Korkma. Gel kızım bir. Seni arabaya ben bir atayım. Korkma kızım, tamam. Tamam kızım, yok bir şey, fırtına çıktı, gel. Yatağını da alacağım. Dur. Aa, yatağı uçacak. Alır mısın?
Ateş dağılmasın ya. Üf, çok korktum. İyice sağlamlaştır da. Hadi çadıra girelim hemen. Arabaya mı girelim?
Geç geç geç. Çadıra çadıra çadıra.
Şu şeyleri alsaydım.
Ben alırım, sen içeri geç.
Huh. Hera'yı getirme sakın.
Tamam gel.
O korkar. Terliklerim. Oh. Çabuk hayatım. Gel. Çabuk. Kamera var orada, dikkat et.
Of.
Çadır devriliyordu neredeyse var ya. Elim ayağıma dolandı.
Ay.
Bir şey olmaz değil mi? Direği ben tuttum ama. Tarp herhalde şey yapınca, çektirince Hera çok korktu yine. Yağmur yağacak mı yağmayacak mı derken şu hale bak.
Mahvoldum.
Mahvolduk evet. Terliklerini içeri aldın mı?
Hayır.
Ya alsana onları hadi. Gerçi ıslanmıştı ıslanacağı kadar ama. Hadi hayatım. Uçmasın en azından. Uçar giderse bir de onu bulamayız. Ama kaldıracağım ben şimdi onları, toplayacağım hep.
Dışarıda devrilecek bir şey var mı?
Hayır. Yani
Arabaya çarptı mı tarpın demiri?
çarptı.
Neresine? Yani zarar verdi mi? Çizdi mi yoksa?
Çizdi. Oo, çiğ köfte varmış.
Evet, çiğ köfte vardı da ben onu unuttum.
Diğer çadırı kursaydık.
Daha mı iyiydi?
O daha iyiydi yani.
Aa, ne yapacağız?
Bir bekleyeceğiz. Hı.
Su aldı değil mi? Yani bak şeyden, bacasının olduğu yerden.
Evet.
Ama şuralarda baksana şey oldu. Islandı gibi. Ben toplarım eşyaları Serkan.
Topla.
Tavandan da geliyor.
Geliyor mu?
Ama baksana.
Evet. İki kişilerin olduğu yerden geliyor ya.
Bence burayı böyle bırakıp arabaya gidelim. Daha güvenli değil mi?
Arabanın üstüne uçarsa çadır.
Ha evet. Arabanın yerini mi değiştirsen? Bu kapağı nerede? Onu da al. Hala yemek yiyebiliyorsun ya, sana da bravo yani.
<laughs>
Gerçekten bravo. Ben
Korktun mu?
korktum tabii. Nasıl korktum hem de. Yani bir de çadır içinde çıkan sesi duy.
Evet.
Baksana içerideki şeye bile dünya şey gelmiş. Ben halledeceğim onu. Su nasıl akıyor görüyor musun?
E hani
En azından uçarsa eşyaları sökelim, onlara zarar gelmesin.
yağmur suyu, kar suyu geçirmiyor demiş olur.
Test etmiş olduk.
Şey, ağzımızın tadı kaçtı mı canım?
Fazlasıyla.
Allah of. Arabaya da zarar vermişiz. Direkler arabaya çarpmış.
Zaten bir gün bir korkutmuştu yani.
Hmm. Yemek de yalan oldu.
Yemek nerede?
Vallahi bilmiyorum ki o şeyle yağmur birden bastırınca, tarp uçunca
Çaydanlık falan da uçtu yani, şey kapağı mapağı gitti.
ne devrildi. Evet. Ben dışarı çıkayım bir bakayım sağa sola. Malzemeye bakayım. Kafa lambalarımız.
Hira'ya da bak. Arabanın kolunda. Hira'ya da bak.
Evet.
Şunu takma.